Arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Bugünkü yarışmamız araba dizme oyunu.
Buğra abi merhaba der misin arkadaşlarına?
Merhaba arkadaşlar.
Bana bak oğlum. Buğra.
Dur anne şunu bir isterim.
Oğlum.
Merhaba arkadaşlar.
Ne? Evet. Ne yapıyorsunuz şu an çocuklar?
Arabaya diyorum.
Buğulem'le Buğra arabalarını dizme yarışı oynuyor. Buğra araba dizecek misin oğlum?
Anne şunu bir isteyeyim.
Buğlem arabaları hep dizdi oğlum.
Anne bir isteyeceğim bunu.
Evet çocuklar, Buğulem'le Buğra bugün arabalarıyla oynuyor. Bakalım en çok araba kim dizecek diyoruz ama Buğra arabalarıyla oynamasını tercih ediyor.
Bir
Aferin Buğulem'e, aferin kızıma. Sonra kaç tane araba var diye sayacak mısınız?
Ben sayacağım.
Oğlum dizerek, dizerek al oğlum, dizsene oğlum, diz diz. Evet.
Bu.
Hadi bakalım çocuklar.
Bu ne? En sevdiğim araba.
Hangisi en sevdiğin araba oğlum?
Bu.
Evet.
Benim en sevdiğim araba da itfaiye. O benim amcam. Anam bir tane küçücük minicik. Aa! Hayır benimki bu.
Ne oldu Buğlem?
Başardım.
Aferin sana.
Hayır benimki.
Buğlem yanına dizsene yanına.
Yok anne ben buraya dizmek istiyorum. Tamam. Bağırmak istiyorum. Ben de. Ya buraya köşede. Ayağım ayağım dolandı. Ayağım dolandı mı? Benim en sevdiğim sarı araba.
Buğlem'in çizgisi doldu arkadaşlar.
Benimki de doldu.
Evet, Buğra'nınki de doluyor.
Ben bunu almak istiyorum. Ya da bunu.
Evet. Bir sürü arabanız varmış ya. Hadi bakalım.
Aa! Benimki boyut gibi uzadı.
Boyu gibi uzadı. Bence ne yapın biliyor musunuz çocuklar? Aa, içindekileri de alın. Araba var mı başka? Bir tane daha var, onu da alın.
Bir, bir tane kaldı.
Bence o maymunla ayıcığı da al, orayı ortaya koy.
Yuvarlak.
Sizin ortada kalsın.
Tamam.
Bastır onları oraya.
Efendim ama içeride olmalı. Ne?
En, en sevdiğin hangisi oğlum? Göster bakayım.
İçeride tepki. Bunlar benim, bu da benim şeyim. Belki içeride.
Evet.
Bu benim, bu benim.
Hayır, bu benim.
Bunlar benim, bunlar benim.
Bak bence ne yapın biliyor musunuz?
Hı.
Motorları bir yere koy, yan yana dizin. Motorları toplayın önce. Kaç tane motor var bir bakalım. Topla bakayım motorları.
Eşim, motor. Bir, iki, iki.
Aa, ön, öne koyun. Buraya çizin, çizin. Ortaya, motorları ortaya çizin bakayım.
Niye? Onlar değil, onlar değil.
Küçük. Bağırmadan oynayın.
Ama bunlar benim en sevdiğim.
Bak motorları buraya çizin. Küçük arabaları da buraya çizin. Çok minnak arabaları. Hadi bakalım.
Anne birleştireceğim bunları.
Aferin Buğlem sana ya.
Anne ben bunu birleştireceğim.
Efendim?
Birleştireceğim.
Birleştireceksin. Neyle birleştireceksin oğlum?
Bundan da.
Onun o birleşmez oğlum. O itfaiye merdiveni değil mi?
Anne birleştir.
Bakın.
Ben şurada bir...
Ne yapın? Bak. Motor, küçük arabaları alın. Bu küçük arabalar var ya bunlar. Bunları bir yere koyun. Sonra motorları bir yere koyun. Koyun bakayım motorları. Buğra motorları ver bakayım oğlum.
Anne.
Bak burada da var bir tane küçük. Aa, bir sürü küçük arabanız var sizin ya.
Anne birleştireceğim.
Bunları yarış ettirelim isterseniz. Nasıl olur arkadaşlar?
İyi fikir.
Evet.
Ben birleştireceğim. Ben birleştirsene ya. Biraz böyle taklit edebilir mi?
Hadi.
Hayır. Hadi. Önce şu motorları bir şöyle koyalım. Hmm. Böyle. Evet. Evet. Başka motor var mı? Bakın bakayım çocuklar.
Yok.
Ama başka motorlar da vardı. Nereye gitti motor?
Anne bak bu bu, bu insan şeyi.
Buğlemcim öyle yapmak istiyorum.
Ben
Buğlem, şu arabanın içine şey koyuyordun ya kızım. Nasıl geri geri fırlatıyordun ya bunun içine. Bunun içine nasıl yapıyordun? Bir yapsana, onun içine bir tane araba koy. Küçük araba koy. Nasıl fırlatıyordun onu geri sen?
bir kere olmuyor.
Evet arkadaşlar. Arabanın içine küçük bir motor koydu ve geri fırlatıyor. Nasıl fırlatıyor? Bir daha fırlat bakayım Buğlemciğim.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bu
Küçük araba, küçük motor nerede? Anne küçük motor nerede?
ben de
Bulacağız şimdi. Ha kardeşin de. Oo, fırlattı.
<laughs> Küçük motor alabilir miyim?
Sen başka... Tamam. Başka araba koy kızım.
Ee, ben şunu alayım. Araba ettirebilir.
Evet. Çünkü onun kasası var.
Evet. Koyuyorsun.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Fırlat. Fırlattı. Aferin sana kızım. Sen ne yapıyorsun oğlum? Maymunu motora mı bindiriyorsun?
Evet.
Binebiliyor mu? Aa, gerçekten binmiş. Bakın arkadaşlar. Küçücük maymunu Buğra motora bindirmiş.
Tamam tamam. Geç.
Arkadaşlar.
Çak
Arkadaşlar şimdi ben bunu...
Buraya koydu kızım. Şurayı götür kızım.
Kardeşim değil mi?
O öyle göz görmedik. Şöyle buraya getir.
Tamam.
Görüyorsun bakalım. Çiğ kabukları
Anne bana bak, bana bak.
Burayı fırlat. Buraya buraya buraya. Çevir öyle.
Bir,
Ha.
Neyse gidin.
Bir.
iki,
Üç.
üç. Dur, buranın yanına fırlatacağım.
Fırlat.
Bu buraya gelirken.
<laughs>
Buradan arabayı ben alabilir miyim? Kardeşim.
Evet.
Aa.
Tamam geri ver bana.
Ha, şunu şunu.
Ama bana geri ver, tamam mı?
Alayım. Tamam. Hey, çok eğlenceli. Acaba nereye?
Mm-mm.
Acaba nereye gidebilirim? Aquapark'a gidebilirim.
Hop.